Adım Koray Gürhan, bin dokuz yüz seksen dokuz Adana doğumluyum. İkrapet'i iki bin on dört yılında metal sanayi sitesinde yüz elli metrekare küçük bir yerde kurduk. Faaliyet alanımız içecek sektörü, yağ sektörü, kozmetik sektörü. Mevcut personel sayımız şu anda yirmi beş. iki bin yirmi iki hedefimiz şu anda on iki ülkeye ihracat yapıyoruz. Bunu yirmi beşe çıkarmak.
G N C ile iki bin on sekiz yılında tanıştık. Tanışmamızın sebebi daha kaliteli bir markaya yönelmek. Ne yapabiliriz? Kaliteyi nasıl arttırabiliriz diye. Bir makineyle iyi sonuç alınca iki geldi, üç geldi. Şimdi arkası devamı gelmeye başladı.
G N C'nin satış sonrası hizmetlerinden memnunuz. altmış dakikada çözüm üretiyorlar, tekrar dönüyorlar. Ee, aradığımız zaman karşımızda hemen yetkili birini buluyoruz. G N C makinayı herkese tavsiye ederiz. Ee, sektörde hassas makineler arasında
Karşı komşuma falan tavsiye edip araştırmadan aldı. Niye aldın dedim mesela, sen almışsın, araştırmama gerek yok dedi. Bizim kalıp maçaları çok hassas. Telefon kalıpları, su şişeleri, özellikle gramajları çok hassas olduğu için S yirmi altıyı önerdi. Koray Bey ile tartıştık. Hassasiyetini söylediler. Diğer kullandığımız tezgahlardan daha hassas olduğunu söylediler. Garantisini de verdiler. Biz de aldık, denedik.
kullandık ve çok memnun kaldık.
Makine G N C ile çalışır. Biz de G N C ile çalışıyoruz.